Bugün encümenin ilk 40 maddesi EMLAK İSTİMLAK Dairesi Başkanlığı'nca encümenimize ihalesi yapılmak üzere havale edilen taşınmazların kiralanmalarıyla alakalı gündem maddeleri. Hiç vakit kaybetmeksizin bu ihale sürecini başlatıyoruz. Bir sıra numarasına bugünkü ihale ilanına göre başvuran var mı?
Yok başkanım.
2.
Başkanım 34'e kadar başvuran yok.
34'e kadar yok. Peki 34'ün duyurusunu yapalım lütfen.
35'e kadar.
35'in duyurusunu yapalım o zaman.
Sayın katılımcılar, Portakal Çiçeği Sokak Ansera İş Merkezi 99 nolu iş yeri. Buyurun. Öne doğru alalım. Sayın katılım başkanım.
Hoş geldiniz. Evet, 2886 sayılı ihale kanunu 36. maddesine istinaden kapalı teklif açık artırma usulü çıkılmış ihalenin adı Portakal Çiçeği Sokak Ansera İş Merkezi numara 69'daki iş yerinin 99 3 yıllığına kiralanmasına ilişkin iş. Katılımcımızın ünvanını ya da ismini alalım.
Kenan Aydın, Solar Turizm Elektrik.
Zarfının kontrolünü yapalım. Dış zarf.
Dış zarf uygun başkanım.
Dış zarf uygunsa açalım. Talep edilen belge var yok ve geçici teminat yeterlilik incelemesini yapalım lütfen. Evet, yıllık muhammen bedeli 5485 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 165 Türk Lirasıdır. Söz konusu iş yerinin kiralanmasına ilişkin işin.
35 lira.
Uygunsa iş zarfını açalım. Teklifine ilişkin iş zarfı. Okuyun lütfen.
Yazı ve rakam birbiriyle uyuşuk olmalı. Silinti, kazıntı okunamayacak nitelikte olmamalı biliyorsunuz. Ona dikkat edelim.
5520 lira başkanım.
5520 lira. Usulen tek katılımcısınız ancak encümenin bir uygulamada kararı var. Bir artırım yapmanızı bekleyeceğiz tek katılımcı olmanıza rağmen.
5520 ama 5550.
5550 Türk Lirası uygun mudur? Uygundur. Teşekkür ediyoruz. İmzalarını alalım Kenan Bey'in.
Kaç dedi? 5 mi?
550.
5550. Kendisini imzaları aldıktan sonra dışarıya davet edelim. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Evet, 36 sıra numarasındaki ihalenin duyurusunu yapalım. Var mı?
39 başkanım.
36, 37, 38'de yok.
39 başkanım.
39 Çankaya Ziya Gökalp Caddesi 1063 ada 7 parsel 11 numaralı iş yeri. Doğru mu?
Evet başkanım.
Kaç zarf var?
Tek katılım var başkanım.
Tek katılım, alalım kendisini içeri.
Sayın katılımcılar, Çankaya Ziya Gökalp Caddesi 1063 Ada 7 parsel 11 nolu iş yeri. Buyurun. Öne doğru alalım.
Hoş geldiniz. Evet, dış zarf uygunluk kontrolünü yapalım arkadaşlar.
Dış zarf uygun başkanım, açıyorum.
Dış zarf uygunsa açalım. Belge ve geçici teminat yeterliliği kontrolünü yapıyoruz. Söz konusu işin muhammen bedeli 60.000 Türk lirasıdır. Geçici teminat tutarı 1800 Türk lirasıdır.
Uygun başkanım.
Katılımcının ünvanı
Alfa başkanım.
Anfa. İki Anfa var. Anfa Altın Park mı? Peki.
Teklif mektubunun olduğu iç zarfı açıyoruz. Yine hatırlatalım. Rakam ve yazı birbiriyle uyuşuk olmalı ve okunabilir olmalı.
60.100 lira başkanım.
60.100 lira. Evet, tek katılımcısınız ancak komisyonun yine hatırlatayım. Bir kararı var. Bir artırım yapmanızı bekliyoruz. İsminizi alabilir miyim?
Başkanım, ANFA İşletmeler Müdürü, ANFA Genel Müdür Yardımcısı Koray Bey, ben Fevzi Yılmaz.
Koray Bey.
Koray Bey de Genel Müdür
Koray Bey'in o zaman teklifini alalım lütfen. 60.100 lira.
60.150 olsun başkanım.
60.150 lira. Komisyonumuz uygundur. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Başkanım 60 bin.
100. 150 pardon. 60.150 Türk lirası.
Ulaş Bey, bu oy çokluğu olacak.
Oy çokluğu mu olacak? Peki.
Özel şartlar var.
Bir önceki de mi oy çokluğu?
Yok, bu ve 39 39 ve 40.
Peki, onu konuşuruz.
Oy çokluğu mu başkanım?
Evet.
Niye bu ayrı oy çokluğu oldu?
Neden?
İhale şartnamesinde 39 ve 40'a ayrı özel bir şart koyulmuş. Yani bir yıl içerisinde kaç tane 100 tane işletmeyi işletme şartı var. Yani burada sadece ANFA'nın girmesi sağlanıyor. Dolayısıyla rekabet koşulları engelleniyor burada.
Peki, bakalım onu tartışalım. Evet, imzalarını alalım beylerin.
Hani imza imzasını alalım. Tamam, o zaman iki imza alacağız.
40 sıra numarasındaki yerin duyurusunu yapalım.
Yine katılımcı Alfa başkanım.
Başkanım 40 sıra numarayı yine
Yine aynı.
Bir imzalarını yaptıralım başkanım.
O zaman ben okuyayım. Altındağ Kale Mahallesi 485 ada 10 parsel Doyuran Sokak'taki 9 nolu iş yerinin 3 yıllığına kiralanmasına ilişkin iş. Muhammen bedeli 17.700 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 531 lira.
Şuraya bir başlayalım. Oraya bir 11 yazalım numarası. Ve rakam ve yazıyla. Bugünün tarihi 3-12. Ad, soyad, imza aynı şekilde beyefendi de. Aynı şekilde. Taşıması yeterli.
Aynı şekilde
Evet, Doyuran Sokak, No 9'daki iş yerinin kiralanmasına ilişkin iş.
Tutanakta da aynı şekilde.
Bugün
İsim soyisim imza.
ihale tarihi saat 12'ye kadar ihale ilanına göre zarfını sunan kaç katılımcı var? Yine mi bir?
Tek katılımcı başkanım.
Peki dış zarfını kontrol ediniz.
Uygun başkanım, açıyorum.
Uygunsa açınız. Belge ve geçici teminat kontrolü yapalım. Meclis üyelerinin huzur hakları beklesin.
Başka şu anda bunlarla birleşti.
Ödeme yapıyoruz size.
Bu şey ulaştırmanın yazısı özel halk araçlarıyla alakalı değil mi?
Efendim bir Avrupa Birliği projesi dediler ha.
Uygun başkanım.
Uygunsa teklif mektubunun olduğu iç zarfı açalım. Yine de ona da bir sıra numarasını verin arkadaşlar, bir karışıklık olmasın.
Veriyorum başkanım. 17.800 lira başkanım.
17.800 lira. Evet, artırım yapmanızı isteyeceğiz Koray Bey.
17.850 lira.
<laughs> 18.000 diyelim bari de. Tamam, 18.000. Uygun mudur? Uygundur.
Yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İmzalarını alalım beylerin. İhalelerimiz sonlanmıştır. Canlı yayını kapatabiliriz. Encümenin 41'den başlayan gündem maddelerini